Herkese selamlar. Bu seneki mazot gübre desteklemeleri diğer senelere göre farklı olarak alındığı için bu videoyu bilgisi olmayanlara yardımcı olmak amacıyla çektim. Öncelikle Dodurga İlçe Tarım'da ziraat mühendisi olarak çalışan Tufan Gündem Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ederim. Bu döneme ait destekleme ödemeleri iki bin yirmi üç Mart ayında yatacak olması nedeniyle bakanlık ödemelerin gecikmemesi için Ziraat Bankası ile anlaşma yapmış ve bu kredi sistemini oluşturmuşlar. Kredi sıfır faizli olup Mart ayında yatacak olan destekleme ile birlikte otomatik olarak kapanacak. Ayrıca bu para sadece karta tanımlanacak ve mazot gübre satan firmalarda gözükecektir. Tarım kredi yüzde dört, diğer gübre ve akaryakıt satan firmalarda ise yüzde sekiz kesinti uygulanmaktadır. Çorum Dodurga bölgesi için Yanıkoğulları Petrol'de kesinti uygulanmadığı bilgisine ulaştım. Farklı bölgelerde çiftçilik yapanlar da araştırmalarını yaparak en düşük kesinti neredeyse oradan alışverişini yapabilir. Şimdi Ziraat Mobil uygulamasını açarak işlemler nasıl yapılıyor bunu göstereceğim. Ziraat Mobil uygulamasını açtıktan sonra giriş yap kısmına basıyoruz ve mobil şifremizi girerek girişimizi gerçekleştiriyoruz. Giriş işlemi tamamladıktan sonra sağ alttaki menüye basıyoruz. Bu kısımdan aşağıya iniyoruz. Alt kısımdaki başvurular kısmına tıklıyoruz ve buradan yeni başvuruya basıyoruz. Yine buradan da alt kısma inerek hububat destekleme avansına basıyoruz. Eğer telefonunuzda aradığınız işlemi yazın kısmı gibi alt taraftaki arama kısmı varsa buraya hububat yazarak da bu kısma ulaşabilirsiniz kısa yoldan. Şimdi hububat destekleme avans kredi başvurusuna tıklıyoruz. Ekran açıldıktan sonra gerekli sözleşme onaylamalarını tıklamamız gerekiyor. Onaylamaları verdikten sonra devama basıyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. İşlemlerimiz bu kadardı. Paramız kartımıza tanımlandı. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.